Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün pilavdan başladım. Pirinç pilav pişiriyorum. Ve burada da sotem var arkadaşlar. Sote yapacağım. Mustafa taze fasulyeden tiskinmiş. Ee, dur bir dakika. Taze fasulyeden tiskinmiş. Patlıcan yemeğinden tiskinmiş. Ondan sonra e, kabak yok. Ee, başka ne yoktu? Zaten bamya yemiyor. E geriye ne kaldı? Diyorum oğlum geriye ne kaldı? Et kavurmasını dün yaptım. E, şeyi içli köfteyi de dün, üçlü köfteyi dün şey yaptım. E, misafir vardı. Onun için çekemedim. Fırsatım olmadı daha doğrusu. E, e, içli köfte de çıktı aradan mercimek çorbasıyla. E, geriye ne kaldı? Hmm, patlıcan kebabı yapsam. Mustafa patlıcan kebabı yiyor mu? Neyse arkadaşlar artık yavaş yavaş alışacak. Yani askeriyenin yemeğiyle bizim evdeki yaptığımız yemekler bir olmaz tabii ki. Onun için mecbur Mustafa ona da alışacak. Hafta sonu doluyuz. Misafirlerimiz var. Ondan sonra bugün gittik işte pazara gittik beraber. Pazardakiler çoğu soruyordu hani şey diye. Mustafa ne zaman geliyor, Mustafa ne zaman geliyor diye. Ben de onlara dedim işte on günü falan var diyordum, şey yapıyordum. Tabii onlara da sürpriz oldu, bana da sürpriz oldu. Ee, baktım dedim bari bugün şey yapayım. Pazardan sonra gittik şeyi, tavuk aldık. But doğrattırdık daha doğrusu, adam her birini koca koca doğramış da ben ufattım evde. Onu doğrattırdım, dedim sote yapayım dedim. Onu yiyor, onu seviyor. Ee, bezelye kaldı geriye. Başka yemek kalmadı geriye. Yani düşünen düşünen benim aklıma bir şey gelmiyor artık ne yaparsam. Etten de tiskindim diyor. Artık ne yapacağız, ne yedireceğiz bilmiyorum. Ben dedim bari sote yapayım dedim. Pilav. Rümeysa da şimdi bir salata yaparsa oturup yiyeceğiz inşallah. Zaten kahvaltıyı geç yaptıydık. Kendinin işi vardı. Oraya gitti geldi. Ondan sonra beni aradı. Anne dedi ben on beş dakikaya kadar geliyorum dedi. Kahvaltıyı hazırla dedi. Onun öyle dediğinde zaten ben çay demlemiştim. Tepsiyi falan hazırlamıştım. Her şey hazır. Bir yumurta kalmıştı. Rümeysa sucuklu yumurta istedi dedim. Yumurta şey sucuk az kızım dedim. Bir parça var dedim. Doğrayayım dedim. Tamam dedi. Yumurta sucuklu yumurta yap dedi. Tamam dedim. Onu yaptım. Abdullah'ım da inşallah iki güne kadar geliyor. O da gelirse daha iyi olacak. Artık hafta sonunda misafirlerimiz var. Misafirlerimizden artık onlara da ne yemek yaparız bilmiyorum. Ee, kalabalık gibi gözüküyor. Ne oldu bellisiz. Biri gelecek, biri gelmeyecek gibi. Sonra biri karar veriyor, biri karar değiştiriyor. Herkesinki bir değişik. Bu haftanın önümüzdeki hafta sonu e, dolu gibi gözüküyor. Yani onların anlatmasına göre. Bakalım artık ne olacak arkadaşlar. Malzemelerimi doğradım. Şurada domates, soğan, sarımsak, biber, yeşil biber, kırmızı biber hepsini doğradım, hazırladım. Ondan sonra şimdi Yemeğimi yapacağım arkadaşlar. Marullar bu hafta iyiydi. otuza da vardı, kırka da vardı. Güzeldi. otuz olandan iki tane aldım ben de. Dedim hani misafir de gelirse en azından şey yaparım, yaparım diye. Yemek yaparsak artık ne yapacağız onu da bilmiyorum tabii ki. Fikir değiştirin. Karabiber, kimyon, tuz da bitmiş. Tuz, yaprak biber. Biberimiz de iki poşet kalmıştı. Birini boşalttım şimdi. Bir tane kaldı. Aradım bizim köydeki Zeynep ablayı. dört yüz diyor. Artık ne olur bilmiyorum. Ben dedim üç kilo alayım dedim. Eve gidersek yanımızda götürürüz artık. Bu arttığı zaman ben bunu sabah kahvaltısında da yiyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi Seva bacım diyecek ki ne sen de her şeyi sabah kahvaltısında yiyorsun. Valla ben çocukluğumda bir şey bulamadığımız için hani akşamdan da ne kalsa yediğimiz için sıkıntı olmuyor bende. Ben ne olursa onu yerim. Ama yemeklerden zevk alamıyor. O ayrı. Altını kısacağım. Bu böyle kısık ateşte pişsin arkadaşlar. Karabiberin şeyinde. Şöyle Rümeysa salatayı yapana kadar, pilavda pişene kadar bu kısık ateşte kendisi de pişsin arkadaşlar. Şöyle. Sofrada görüşelim canlar. Hı. Bayağı soğudu arkadaşlar malzemeler.
Göğüsten de güzel oluyor da sote. Ben but etiyle daha seviyorum. Hem but da uygun bir de fiyatı. altmış beş liraydı kilosu. Ee, but etiyle daha şey oluyor. Çünkü göğüs biraz kuru. Onun için kuru düşüyor yemeklerde de şeyde de. Ama but biraz daha sulu olduğu için yemeklerde daha hoş duruyor. Daha güzel duruyor. Ben daha öyle seviyorum. Gerçi bunun içine ben mantar aldım bu hafta bir kilo da. Mantar da güzel oluyor da mantarı bunun içine katmak istemedim. Dedim mantarı en azından şey yaparım. Kahvaltıda dedim hani kavururum. Üstüne yumurta kırarım. Öyle yerler diye şey yaptım. Şimdi Rümeysa salatayı yapacak. Salatayı yaparken de sizlere çekerim inşallah. Allah arkadaşlar mis oldu mis. Çok güzel oldu. Pilavımız da pişti. Hı. Sofraya geçelim şimdi. Biri demiş ki ne evine demiş sürahi aldı. <laughs> Alsana demiş. <laughs> Benim üç tane sürahim var. Cam sürahim de var. Üstelik Rümeysa'nın arkadaşı gel ilk geldiklerinde sürahinin bardak da hediye getirdiler. Ama bize sürahi yetmiyor maalesef. Bizimkiler yemekte suyu çok içtiği için <laughs> anca damacana yet. <laughs> Bu benim damacana. Mustafa gel yanıma gel. <laughs> Seni millet görmek istiyordu. Yanıma gel oturalım. <laughs> Özlemişler seni, gel. Tabakları katana kadar gel yanımda dur.
Adama bak. Adam hangi tarihte sinek öldürürse öldürsünü kağıda yapıştırıyor, tarihin altına atıyor.
Dur ya.
Allah'ım ne garip insanlar var.
Psikopat. Gel lan.
Ne ne?
Yanıma otur hele gel.
Kalk oğlum otur ananı o yanına otur. Sarıl da.
Akşam bir durum paylaşayım ya.
Paylaş paylaş iyi olur. Gel yanıma.
Şu olmuş. Selam ver bayım hadi.
Evet, selam yarın vereceğim.
Yarın vereceğim. Niye, yarın ne var?
Hmm.
Yarın özel bir gün mü?
Evet.
Niye?
Sana ne kardeş?
Cuma olduğu için.
Evet yarın cuma.
Hayırlı cumalar diye şey mi yapacaksın?
Evet.
Ama bugün de cuma, yani perşembe akşamı cuma. Cuma'ya döndük yani.
Bak bugün perşembe. on ikiden sonra dönüyor gün. Gün. Gün.
Siz medresedeyken hemen zikir ne gün oluyordu? Cuma akşamı olmuyordu, perşembe.
Zikir olmuyordu ki.
İşte sohbet her neyse.
Sohbet.
Abdullah'ım da olsaydı çok iyi olurdu.
Bayram beri kamera karşısına çıkma. Utanıyorum.
Ne?
Bayram beri.
Allah.
Ne diyorsun hacı?
Bir şey, bir şey, <laughs> bir şey dedi de ben de anlamadım.
Sesli konuş.
<laughs> Ne dediyse.
Ay ben yarım kollar nerede?
Orada çekmecemde.
Yok. Sabah baktım olamadı.
Ben ellemedim oğlum, kaldırmadım.
Siyah yok.
Tabii Abdullah göt Abdullah götürmediyse.
Kırmızı yok.
Abdullah hepsini rahat rahat <laughs> kullandı sen yokken. <laughs> Neyse arkadaşlar. Marul salatası ilkimiz ve turşumuz, pirinç pilavımız ve sotemiz. Tabakları çok doldurdunuz derseniz ekmek yemiyoruz mecburen. E, kaşıklıyoruz öyle. Onun için e, tabakları zaten oğlan da geldi diye doldurdum. Bıraktım arkadaşlar. Ben zaten ekmek yemiyorum. Ben sabah kahvaltısında çeyrek bazen. Çeyreğin çeyreği bazen. Bir tane de haşlanmış yumurta, başka bir şey yemiyorum.
En çok ekmeği yer Rümeysa zaten. Beş tane yiyor.
<laughs> Aynen, doymuyor.
Abo.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.